Merhabalar. Annemle Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün semizotundan çok farklı bir yemek yaptık. Hem besleyici, hem doyurucu, hem de kalorisi çok düşük. Lif açısından çok zengin bir yemek. Diyet yapanların listesinde olması gereken bir tarif. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Semizotlarımızı şöyle ince ince doğrayalım. Arkadaşlar ben semizotlarımı sirkeli suda güzelce yıkadım. Çünkü semizotlarında bazen çamur falan olabiliyor. Sirkeli su çamuru, pisliği, çeri çöpü hepsini topluyor. Suya indiriyor. Onun için sirkeli suda iyice yıkadım. Semizotlarımı doğradım. Şimdi bunu bir kenara alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereye aldım ve kızdı. Şimdi içerisine orta boy soğanımı koyuyorum. Böyle bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı da salçamı ilave ediyorum. Bir adet doğranmış ve soyulmuş domatesimi de ilave ediyorum. Domatesimin iyice ölmesi için kapağını kapatıyorum. Şöyle bir açalım. Domatesimiz iyice kavrulmuş. Şimdi içerisine semizotumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum.
Burada bir çay bardağından biraz az mercimek. Bunu da ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Bir su bardağı suyumu da ilave ediyorum. Eğer suyunuz az gelirse yemeğinizin durumuna göre ilave edebilirsiniz. Yemeğiniz biraz acı olsun istiyorsanız içerisine şöyle yarım çay kaşığı karabiber de koyabilirsiniz. Evet, yemeğimizin pişmesi için kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Şöyle yemeğimiz pişti ve ocaktan alalım. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bugün semizotundan çok farklı bir yemek yaptık. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.